Merhabalar, ismim Abdullah Çoban. IRADETS firmasının yöneticisiyim. IRADETS, İnovatif Radyasyon Dedektör Sistemleri Teknopark İstanbul'da 2013 yılında kurulmuş ve nükleer teknolojiler üzerine faaliyet gösteren bir firmadır. Bu kapsamda çeşitli alanlarda ki bunlar uzay, yer ve sağlık sistemleri olmak üzere dedektör sistemleri üretmekteyiz. Bunların haricinde radyasyon test hizmetleri ve uzay radyasyon analiz yazılım hizmeti vermekteyiz ve buna yönelik ürünlerimiz de bulunmaktadır. Bunun haricinde firmamız İtalyan ortaklığıyla beraber BeamIte ve KN firmasıyla beraber Ar-Ge çalışmalarında bulunmaktadır. Ve bu kapsamda da hem askeri alanlarda hem de diğer güvenlik noktalarında kullanılacak çeşitli ürünleri bulunmaktadır. Bu ürünler genellikle kimyasal, biyolojik, nükleer ve radyasyon olarak adlandırdığımız KBRN alanında nükleer radyasyonu detekte etme ve bunları tanımlama, belirleme üzerine kullanılan cihazlardır. Bu sistemler hem taşınabilir hem de sabit sistemler olmak üzere farklı alanlarda, farklı çeşitlerde kullanılmakta. Bu dedektör sistemleriyle beraber radyasyon çok kısa bir süre içerisinde tespit edilip, bunlar tanımlanıp ilgili kullanıcıya, bunu operate eden kişiye hızlı bir şekilde aktarılmakta ve gerekli önlemlerin, aksiyonların alınması için bilgi sunmaktadır. Bu kapsamda burada iki çeşit ürünü şu anda sergilemekteyiz. KN markası olan bu ürünlerden işte taşınabilir olan bu taşınabilir dozimetri sistemi içerisinde bir kristal sistemi bulunmakta ve gama ve nötronu çok hızlı bir şekilde detekte edip bilgiyi ekranda sunmaktadır. Aynı zamanda da yine taşınabilir sistemlerden nötronu da çok hızlı bir şekilde detekte eden Sniper GN modeli bulunmaktadır. Buradaki tüm ürünler uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonucunda üretilmiş olup NATO stok numarasına sahiptir. Yani bu NATO tarafından da kabul görmüş, askeri standartları tanımlanmış, tüm testlerden geçmiş ürünler olarak da düşünebilirsiniz.